Şimdi e, dilinin altındaki bakla diye bir deyiş vardır ya. Şimdi bir kişi bir şeyi söyleyemiyorsa, hık mık ediyorsa dilinin altındaki baklayı çıkar denilir. Şimdi burada tabii şahsi bir söylem yok. Bir gazetenin umumi söylemi var, bir kolektif söylem var. Dolayısıyla bakla demiyoruz ona. Belki bakla taneciklerin ezilerek yapılmasıyla yapılan bir meze olan favayı düşünebiliriz. Şimdi fava Cumhuriyete uyar zaten. <laughs> Şimdi dilinin altındaki bakla demiyoruz da şu söylemin altındaki fava nedir? Şimdi biz burada favayı araştırıyoruz. Şimdi, şimdi şurada e, pek çok aslında mesaj kat, e, katmanlı olarak veriliyor. Ve aslında bu mesajlar yanlış değil, doğru aslında. Şimdi Türkiye'nin müreffeh olması, İsviçre standardında yaşaması hepimizin istediği bir şey ama şimdi e, genellikle ideolojik söylemde hakikatin bir yanı e, söylenir ve gösterirken bir yanı vurgulanmaz veya önemsenmez. Halbuki gösterilmeyen veya söylenmeyen yanı da hakikatin bir parçasıdır. Şimdi Türkiye İsviçre olabilir mi? Şimdi Alp Dağları'nda bir ülke olarak az nüfusuyla müreffeh yaşamış, tarafsız bir ülke olabilir mi Türkiye? Şimdi Türkiye'nin bir defa zor coğrafyası, jeopolitiği belki de, yani bunu söylemek zor ama böyle bir düzeni Türkiye'ye icbar ediyor olabilir. Eğer böyle bir düzen olmasa Türkiye'nin uzun vadede bekasını sürdürmesi mümkün olmayabilir. Bir de meselenin o tarafı var aslında. Şimdi böyle bir şeyi hiçbirimiz istemiyoruz ama ya öyle olmasaydı bu durumda acaba Türkiye Türkiye olarak on yıl olsun mevcudiyetini sürdürebilir miydi? O zaman beş yıllık kalkınma planları da işe yaramazdı. İki, iki, iki plan döneminde onlar da tükenirdi.
Sana yardımcı olabilir biraz.
Şimdi bir dakika anne ya, şu anda meşgulüm. Şimdi bu yeşil söylemle aslında fevkalade uyumlu bir hayvancılık söylemi. Ama bu hayvancılığı biz köylünün anladığı anlamda bir hayvancılık olarak mütalaa etmiyoruz. Şehirlinin anladığı anlamda ve şehirli bireye yoldaş olan e, canlıların bir nevi insandan öte bir kıymetle kıymetlendirilmesi. Şimdi köylünün anladığı hayvan anlayışıyla mesela köylünün ineği ile, ile kurduğu olan ilişkiyle şehirlinin mesela köpeği veya kuşuyla kurduğu ilişki başka türlüdür. Şimdi burada mesela yeşil felsefenin bir de daha zoolojik bir kısmı var. Şimdi bu ise bu ise Türkiye'de bu konuda yine bugünlerde çok gündeme getirilen içeriye girme veya içeriden çıkma gibi şeylerle bağlantılandırılmış ama şimdi meseleyi biraz ayrıştırarak ve soyutlayarak düşünürsek burada ilk vurgulanan şey hayvan hakları. Şimdi demek ki şuradaki yeşil ve daha ziyade nebati tondaki balta ve orman ve onun her türlü imasını düşünebiliriz. Şimdi nebatat ve hayvanat demek ki burada birleştiriliyor. Şimdi ilginçtir. Belki toplumun çok büyük bir kitlesi için daha önemli bir konu olan şehirdeki ulaşım ve bunun bunu bir meslek olarak yapanlar için bir geçim, bir ekmek teknesi olarak düşünebileceğimiz taksicilik konusunda ise bakınız, şimdi o konuyla da ilgili bir haber var ama bunun önemi herhalde diğerleri kadar önemli görülmemiş olsa gerektir ki aslında toplumun çok büyük bir kesimini ilgilendiren, ya ekmek teknesi olarak ilgilendiren ya da müşteri olarak ilgilendiren bir konunun mizanpajda en dibe konulduğunu görüyorsunuz. Şimdi taksi sorunu pek önemli değil. Ya şehirdeki ulaşım sorunu nispeten bunların bunların önemine erişemeyecek denli e, az önemli sorunlar. Şimdi e, acaba bunu nasıl yorumlamalı? Yani esas itibariyle bu bir düzen sorunu olduğu için ve düzenin sıkışık ve yoğun ve beton betonarme haline gelmiş, tabiatsızlaşmış şehirlerde kalabalık nüfusun yaşadığı bir düzen olduğu için esas e, mesele düzenin kendisinde olduğu için o düzenin ürettiği trafik veya ulaşım gibi sorunlar tali olarak adlandırılıyor. Yani o sorun yumağının ancak küçük bir teferruatı. O yüzden mi acaba şöyle bir e, mizanpaj yapılmış? Evet.
Şimdi böyle bir şey varsa eğer, o zaman bu sorunun çözümü de belli. O da nüfusta. Eğer nüfus azalırsa, şehirlerin nüfusu makul ve insani ölçülere çekilirse ya da orta seviye nüfuslu kasabalarda yaşanırsa zaten böyle bir sorun olmaz. O zaman insanların hatta otomobil almasına da gerek yok. Taksiye binmesine de gerek yok. Atla, eşekle falan e, gitmek istedikleri yere gidebilirler. Şimdi burada e, bu sorunun aslında yapısal bir sorun olduğu ima ediliyor ve çözülemeyeceği ima ediliyor. Büyük şehirler oldukça bu sorunlar olacaktır deniliyor aslında. Şimdi bir şeyler söyleniyor ama ima edilen esas şey başka. Kaçak tarifenin cezası elli iki bin T L. İ B B Ulaştırma Dairesi Başkanı Utku Cihan, Eyüp Aksu'nun belirttiği bir kanun maddesi var. Esnaf Kanunu dediğimiz kanun. Bu kanunda bazı hizmet ve ücretlerin oda tarafından belirlenmesine ilişkin bir madde var ama orada da yine belediyenin görüşünün alınması gibi maddeler var. Kendi kendilerine bir zam yaparlarsa da zabıta kanunumuzdaki tarife olmadan çalışma hükmüyle yaklaşık elli iki bin Türk lirası civarında cezası var ifadelerini kullandı. Bu Türkçesi nedir bunun? Şimdi bu dolambaçlı ve anlaşılmaz söylemin amacı nedir? Bunun, e, bunun bir çözümü yok. Bu bir akçalı iştir. E, Türkiye'de hepimizin bildiği gibi bu tür şeylerin çözümü olmaz. Çözümü olmayan şey nedir? Yapısal bir şeydir. Çözümü olmayan şeyler ancak idare edilir. Şimdi ertelenir veya idare edilir. Şimdi e, ama trafiğe hakiki bir çözüm olamaz. Çünkü büyük şehirler bu kadar kalabalık, sıkışık, artık Gazze şeridi gibi kurgulanmış ki ne yapılırsa yapılsın öyle ferah ve rahat bir ulaşım zaten mümkün olmaz. Şimdi onu sezdirmek için de böyle bir bulanık dil kullanılmış burada. Şimdi demek ki bu ekolojik söylemin ve düzen eleştirisinin şehirlerin kurgulanışı ve büyük şehirlerin aslında e, idare edilmesi meselesiyle bir bağ var. Ve aslında şunu, şunu demek istiyorlar muhtemelen ki Bedrettin Dalan da zamanında öyle demişmiş. Yani bu kadar kalabalık şehirler kurulduktan sonra kaçan kurtulur denilmişti. Aslında burada da verilen mesaj odur. Kaçan kurtulur. Başka bir yere taşının da rahat, nispeten rahat şeyde yaşayın. Mesaj odur. Bu kadar basit. Ha şimdi bu yanlış mıdır? Bence çok doğru. Çok doğru ama şimdi bu çok doğru şeyi söylemenin yöntemi bu kadar dolayımlama mı olmalı? Şimdi Mesela bu taksi sorunu yerine şöyle bir şey denilemez miydi? Bu düzende büyük şehirlerin bu kalabalık ve sıkışıklığında hiçbir hal ve şartta ulaşım sorununa rasyonel ve makul bir çözüm bulunamaz. Bunun belki bir çözümü şehirlerin daha insani ve az tenha, az kalabalık ve daha tenha olarak yeniden kurgulanmasıdır. Ancak böylelikle bir rahatlama olabilir. Şimdi onu demiyor. Onu ima ediyor aslında. Onu da bir, bir, şey, bir takım şeyleri Türk usulü olarak yokuşa sürerek yapıyor. Şimdi İstanbul'un nüfusu, yani her türlü şehir nüvesiyle birlikte topladığımızda yirmi milyon, yirmi milyon mu buluyormuş galiba. Şimdi bu yirmi milyonluk kitlenin e, burada idame edilmesi, barındırılması aslında mümkün değildir ama mecburen bu kitleye biz tahammül ediyoruz deniliyor. Şimdi deprem deniliyor, şu deniliyor, bu deniliyor, kiralar deniliyor. Aslında e, bu söylem pek de haksız bir söylem değil. Şimdi ideolojinin ötesinde düşünürsek belki de bu raddeye hiç gelinmemeliydi ve İstanbul'un nüfusu bu kadar zaten şişirilmemeliydi. Ama artık olmuş bitmiş bir şey. Şimdi bunu çeşitli vesilelerle azaltarak, hatta belki nüfusları tahliye ederek ya özendirerek bunu çeşitli daha boş alanlara doğru e, yeniden yönlendirmek yapılabilir mi? Şimdi e, her şeyde olduğu gibi bu da maddiyata ilişkin mesele ama bir de şey var tabii. Alışkanlıklar var. Şimdi alışkanlıklar maddiyatla doğrudan alakalı değil. İnsanlar genellikle kurulu düzenlerini sürdürme, bozmama gibi bir toplumsal rehavet içindedir veya tembellik içindedir. İmkanları olsa da çoğu kişinin alıştığı düzeni bozmadan sürdürme gibi bir eğilim vardır. Sosyal muhafazakarlık diyebiliriz ona. Öyle bir şey de var aslında. Şimdi burada hakikaten bu konuların birbiriyle bağlantılı şeyler olduğunu aslında ve e, münferit bir haber olarak yorumlanamayacağını anlıyoruz. Zaten şimdi bu üçüncü sayfa. Şimdi dördüncü sayfaya geçeceğim. Şimdi bu ilginç.
on Ağustos, dört yüz on Ağustos değil, on Ağustos iki bin yirmi üç Perşembe. Şimdi burada Diyanet İşleri Başkanı'nın bir hicvi yapılıyor ama şimdi bu hiciv aslında daha önceki bazı görsel imgelemlere istinad ettirerek yapılıyor. Bu tesadüfen yapılıyor olduğunu, yapılmış olduğunu zannetmiyorum. Şimdi Turhan Selçuk'un karikatür üslubuna fevkalade benzetilerek bu hiciv yapılıyor. Ve adeta bakınız, Turhan Selçuk'un Abdülcambaz'ındaki gözlüklü Sami tipi çiziliyor. Şimdi peki gözlüklü Sami tipi çiziliyorsa burada acaba verilen gizli mesaj nedir? Gizli mesaj Samiler ve Aryanlar meselesi midir? Bu ırkçı bir mesaj değil midir? Şimdi ben meseleyi böyle yorumladığımda ve bu Avrupa'daki ve bilhassa Avrupa'nın kuzeyindeki ırkçı fikirlerle ve söylemlerle bunları kıyas ettiğimde anlıyorum ki bu, bu fikir yerli bir fikrin çok ötesinde bir fikirdir. Şimdi onu anlamak için belki de fikri radarımızı İskandinavya'ya doğru çevirmemiz lazım. Şimdi malum bu Müslümanlara karşı çeşitli söylemlerin ve eylemlerin neşvünema bulduğu coğrafyaların söylemine baktığımızda orada bir ırkçı söylemi görüyoruz. O ırkçı söylem aslında antisemitizmdir. Antisemitizm Yahudileri kapsadığı gibi Arapları, Müslümanları da kapsar. Şimdi oradaki Semitizm Samilikten gelir. Şimdi gözlüklü Sami imgesi çiziliyor orada. Peki onun antitezi nedir? Şimdi Samiler ve Aryanlar gibi bir ırkçı tasnif mi var acaba burada ima edilen şey? Şimdi eğer biz bunları, bu verileri bilmesek ve Turhan Selçuk karikatürünün fikri şifrelerini ve daha önceden adeta prototip olarak çizdiği tipleri ve oradaki verdiği mesajları bilmesek bunu bu şekilde yorumlayamazdık. Sırf gazetenin bu nüshasını değerlendirerek. Ama daha önceki müktesebat ortadayken, karikatür albümleri ortadayken biz okurlar ve belli bir yaşı başı almış, belli bir kültürlenme sürecinden geçmiş, bu çizgiyle ve hicivle muhatap olmuş okur ister istemez bunu bu şekilde değerlendiriyoruz. Şimdi bu tabii bize şöyle bir fikri veriyor. Propaganda denilen şeyin bugünkü yapılışında aslında verilen mesaj daha önceki veya tali veya başka odaklarca verilen örtük veya açık mesajlarla sentezlenmesi ve birleştirilmesi maksadıyla ve niyetiyle veriliyor. Şimdi propagandanın yapılışında belki bugünkü çağda bir postmodern yaklaşım diyebiliriz. Mesaja tabi olan kişinin dima onu sentezlesin diye bırakılıyor. Şimdi bakınız, burada yine karikatürsü tipler, Taliban'ın ekonomi kurmayları geliyor. Şimdi e, bunun aslında bir e, hakiki şey olmayıp bir nevi karikatürle tipleştirilmiş bir hiciv olduğunu buradan anlıyoruz. İlginçtir, bu, bu şey e, hiciv Müslümanlarla ilgili olduğu için ve Müslümanlık dört sayısıyla ilgili olduğu için bu dördüncü sayfada verilmiş. Şimdi bu da mı tesadüf? Şimdi M G K'da Lozan mesajı. Ancak burada şöyle bir şöyle bir ima da var. Şimdi Diyanet İşleri'yle ilgili haberin daha ziyade askeriye ile ilgili olan, yani daha ulusal güvenlik ile ilgili olan odakların toplantısının üzerinde konumlu verilmiş olması tesadüf değildir bence. Şimdi burada bir hiyerarşi güdülmüş. Şimdi Türkiye'deki hakiki ve derin iktidar acaba e, askeri yapılanmada mıdır yoksa aynı kanunla kurulmuş Diyanet Teşkilatı'nda mıdır? Verilen mesaj çok ilginç. Şimdi e, burada fotoğrafların ebadını kıyas ettiğimizde o mesajın verildiğini de anlıyoruz. Gerek sayfa mizanpajı itibariyle. Şimdi Hocanın portresi. Bunlar da Milli Güvenlik Kurulu heyetinin toplandığı salonun e, fotoğrafı. Buradaki ebat muvazanesizliği çok barizdir. Üstelik gazetenin mizanpajında dini e, mevzu diğerinin üzerinde e, basılmıştır. Şimdi Cumhuriyet bence bunları şuurlu olarak yapıyordur. Yani böyle bir şeyin tesadüf olacağını zannetmiyorum. Mutlaka bir gündemle yapıyorlardır bunu. Çünkü tesadüf olamayacak kadar bunlar belirgindir ve çünkü başka nüshalarını incelediğimizde de bu tür şeylere rastlıyoruz.